Aleyküm gençler. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi, yani görmüyorsunuz da aslında. Size bir şey şöyle bir şey yapacağız. Bugün oyun videosu çekeceğim ama böyle benim konuşacağımı da duyacaksınız. Çünkü bu şu an elimdeki Samsung S75 mi 76 mı ne kamerasıyla video çektiğim için. Arkadaşlar bugün Roblox oynayacağız. Roblox'ta ne oynasam diye düşünüyordum ve buldum buldum, ağırlık kaldırma oyunu oynayacağız. Şimdi arkadaşlar ben kamerayı şöyle koyayım. Tamam arkadaşlar, şimdi videomuza geçelim. Ben bakmıştım kanalıma. Şimdi yavaş yavaş girelim oyuna. Arkadaşlar niye bu kadar yavaş açılıyor diye sorarsanız, çünkü ben gerçek Roblox'un nereden yüklendiğini bulamadım. O yüzden de ben internet sitesinden hesap açtım ve oradan oynuyorum. İnşallah gözüküyordur arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. Evet. Evet arkadaşlar, oyunumuz açılıyor. Yalnız bu bilgisayar kaç GB RAM diye sorarsanız 3 GB RAM. Oyunun sesini azıcık kısalım. Şöyle oyunda açılsın. Arkadaşlar bu arada yorumlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ben bu arada oyuna başlamadan önce azıcık şey yapmıştım. Oyunun sesini kısalım. Allah. Ablacım ne vuruyorsun? Şöyle yapacağım. Arkadaşlar şimdi azıcık uzak bir yere gidelim, yoksa bu adamlar bizim cacığımızı çıkaracak. Şöyle. Arkadaşlar ben bir aralar bu oyunu da oynuyordum. Bayağı kaslıydım. Legend mı neydim? Ama buraya hala giremiyordum arkadaşlar. Onu bulamadım. Dur bakayım. Ne diyor burada? Ha tamam. Kas istiyor. Kas veya şey. Elmas. Elmasın 5. Oha abi. Abi de değilmiş ki abla.
Arkadaşlar şurada bir kas yapmaya devam edelim. Arkadaşlar ben bunda yalnız büyüyene kadar, böyle kalınlaşana kadar videoyu durdurmayacağım. Umarım iyi gözüküyordur. Ve arkadaşlar bekleyin. Ben kameranın açısını değiştirip geliyorum. Arkadaşlar kamera düzenini düzelttim geldim. Şu an nasıl bir açıdayım görseniz var ya şaşırırsınız. Bayağı bir zor kurdum bu düzeni. Çok zor şartlarda şu an oynuyorum. Şu an önümde klavye yok ama öldüm. Arkadaşlar gaz yapmak da çok, çok zor vallahi onda. Bayağı bir uğraşıyorsunuz, uğraşıyorsunuz ama mal adamlar gelip sizi öldürüyor. Bu neymiş lan? Falan. Dur bakayım. Bu var mı bende? Yok. Ben kas yapmaya devam edeyim. Şu şeyleri de var. Ne oldu lan? Hı. Bunlar ne kadar istiyor acaba? Dur bakayım. Aa, yapabiliyor. Geç bakayım. Aha. Bu ne be? Küçücük. Benim adam doğru düzgün bile tutmuyor ki. Oha. Mor ışık ne kardeş? Arkadaşlar dediğim gibi kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Oo, 70 kasımız oldu arkadaşlar. 24'te elmasımız var. Oha. Artı 8 gems. Ben şu havuzda azıcık bir yüzeceğim. Ağırlığı nereye götürüyor? Hı. Abicim vallahi helal olsun ha. Na. Oo, bir de sırtına çıkayım. Tamam hadi. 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 Allah. Abicim. Adam öyle bir vurdu ki dereye indirdi tabi bizi. Arkadaşlar bu oyunu oynayan da suç. O da ben. Aa, ben dedim, ben çıktı. Ben 1101 E8 kardeşim merhaba. Musçular ne lan? Musçular, ben hala stikim. Yani stik, çubuk.
Arkadaşlar ama gerçekten bu düzeneyi kuracağım diye bayağı bir Oha. Abicim bir konuşturmuyorsun ama ya. Yemin ederim öldüm mü tam yerin dibine giriyorum ha. Bu ne? Birinci benim, ben yokum. Ben yok muyum? Dur bakayım. Ben kaçıncıyım? Ben kesin en sonuncuyum ha. Bakayım. Yok. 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 Artık 100.'de de değilim. Yokum. No kills. Ben hiç kimseyi öldürmediğim için burada da yok. Burada da yok. Aman ben hiç uğraşmayacağım valla. Zaten çubuk kraker gibi bir şeyim. Arkadaşlar sesim umarım iyi geliyordur. Gelmiyorsa da onu nasıl yapacağım bilmiyorum artık. Aa, adamın kafasına bak. Adam bilgisayar kafa. Error vermiş. Arkadaşım sen de 97 kas yaptın, devamı. Abi. Abicim ben bir şey yapmadım, görüşürüz. Abicim yuh. Abicim senin yere yıkılmana gerek yoktu ki. Zaten şu adam vursa bana ben ölürüm. Abi doğar doğmaz ölüyor ya. Abinin hastalığı var. Abi. Ne yapıyor bunlar? Kırmızıyla şey. Baksana. Abi ikidir ölüyor. Abi maşallah dağ tepe gibi olmuş. Abi yine öldü. Kim vuruyor buna da ölüyor ya? Abi. Arkadaşlar ben ne zaman bunun gibi olacağım? 110 kasım var hala çubuk diyor bana. Adam şekli şemali bozulmuş. Arkadaşlar umarım kamera açısı iyidir, yani görüyorsunuzdur. Kamerayı göreceğiniz şekilde ayarladım ama inşallah gözüküyordur. Şu an ben de bakayım. Evet gözüküyor.
Arkadaşlar yalnız ben size bu kamerayı önerebilirim çünkü çok güzel bir kamera. Babamdan kalmasına rağmen ama bayağı güzel bir kamera. Hemen size markasını söyleyeyim. Samsung S76 mı 75 mi ne? Arkasında yazıyor. Ha, oha. Gel la. Kim güçlü, sen mi? Ben mi güçlüyüm, sen mi? Gel bakayım. Abi tamam abi. Tamam abi. Abi taktı kafayı bana. Yuh. Hile açmış adam. Havada beni nasıl vurabiliyor? Ne yapıyorsun oğlum? Aa. Gitti. Dur bakayım, envanterimde de yok. Abicim ben vallahi bir şey anladım. Bir reset çekmem lazım benim. Vallahi. Şükür. Adı neymiş bu? Benim gibi stick değil ki bütün adamların. Mutçular bu. Scaler. Yanlış okumuyorsam. Ben bunu da kaldırmak istiyorum. Hı. Adam yine yanlış yerden tutuyor ya. Arkadaşlar bunu herhalde yapmam bir saat yarım saat sürecek. Oha. Abi bir çaktı, yerin dibine gömülecektim neredeyse. Gel bakayım. Allah kaç kaç. Öldüm. Arkadaşlar yemin ederim ki bu dönemde artık adamlar iyice sapıttı. Gel bakayım. Şakşuka seni. Takım lan bu kim vuruyor? Ha tamam. Ölmüyor ki adam. Abicim en iyisi görüşürüz. Adam bir vuruyor, adam canını azaltıyor. Neyse. Abicim vurma. Allah'ım ya. Vallahi. Ben şurada çalışacağım. Şu dağ taşta.
Arkadaşlar yalnız Bobby Oyunda kanalında abone olmayı unutmayın. Bakıyorum bakıyorum, güzel videolar paylaşıyor. Ben de izliyorum. Kanalına kesinlikle abone olup like atmayı unutmayın Bobby Oyunda'nın. Ben bayağı izliyorum. Çok iyi bir kanal. Adamlar bizden önce yetişti ya. Burada da hiç kimse yok. Dur bakayım girebiliyor muyum? Kaç? 2000 kas mı? Abicim görüşürüz. Abi girdi valla. Arkadaşlar bu ne? Ranks. Ha, seviye. Monster 10.000 istiyor. Stick 0. Smell Free 250 istiyor. Dur ben şeyi istiyorum ya. Legend. Legend. Oha 80.000. Aa, abi abi. Bu ne be? Arkadaşlar kamerayı hemen durduruyorum ve yeni oyuna geçeceğiz. Arkadaşlar geldim. Yeni oyunumuz işte bu. Kameraya. Bakalım. Yeni hayvanlar gelmiş. Ben girmeden önce baktım, yeni hayvanlar gelmiş. Hayvanlar nereden mi? Buradan. Animals. Yani hayvanlar. Bakalım. Oo, örümcek yoktu. Tamam, dinozor vardı. Ha tamam, bunlar vardı. Ben şuna bir bakacağım. Türlü türlü örümcek var. Aa, ne kadar tatlış. Bakayım bu ne? Bu ne? Ne yiyor bu? Bu ne? Arkadaşlar bu yiyeceği biliyorsanız yorumları yazmayı unutmayın. Da bu nasıl bir yiyecek? Neyse. No. Oturması böyle. Yok, bu oturmuyor. Heh. Oturdu. T. T de yatması. Tamam. Güzel. Aa, acaba tırmanlayabiliyor mu? Çok merak ettim. Tırmanamıyor. Ama zıplayışı maşallah güzel. Vay!
Zıplarken de nasıl bacağını açıyor? Açma değil de kendine doğru çekiyor. Merhaba. Allah! Zombi! Bu dönemde zombi mi var? Gel bakayım. Seni sokarım vallahi. Abicim. Beni bir sal. Beni bir salar mısın? Öl artık. Abi görüşürüz. Her yerde zombi basmış. Yüzebiliyor mu peki? Yüzüyor. Nasıl yüzüyor? Yüzmüyor. Nasıl bir yüzmek? Suyun içinde yürüyor resmen. Heh, yüzüyor şükür. Bu ne biçim bir yüzme ya? Niye? Ha, dans. Şunu bir kapatayım. Arkadaşlar burada gizemli bir yer vardı, biliyorsunuzdur. Bu derenin arkasında gizemli bir yer var, acaba ne? Merak ediyorsunuz biliyorum ama hoppa. Gördüğünüz gibi böyle bir mağara. O abicim, selamun aleyküm. Dur ben de bir et yiyeyim. Hı. Abi ben size yaklaşmayayım, yoksa yaklaşırsam vallahi siz benim haddimden gelirsiniz. Dur bakayım, sokmaya çalışayım. Sokabiliyor mu? Ha dur. Neydi? Allah! Görüşürüz. Dı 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 dı. Kim şarkı açtı oyunda? Çöl örümceği. Açılıyor mu kapı? Açılmıyor. Başka hayvanlara da bakalım. Mesela bunlardan bir tanesi şu. Bakayım. Oha. Bu nasıl örümcek? Allah'a sokarım ha. Neyle koşuyor? Shift. Hı. Arkadaşlar yalnız bu oyunda shift'le koşmanız yeterli. Q ile saldırıyorsunuz. Eğer bilgisayarla oynuyorsanız tabi. Q ile saldırıyorsunuz. Şu an Q'ya basıyorum, saldırıyor. Shift'e basıyorum. Şu an yürüyor. Shift'e bir daha bastım. Ama bir kez basılı tutmuyoruz. Bir kez bastık. Koşuyor. Bir kez daha bastığımızda yürüyor. Bir de şu oturma R. R tuşu oturma. T tuşu da yatma. Ama örümcek bayağı güzelmiş ha. Örümcek Adam filminden alınmış gibi. Şu kutuları da açın arkadaşlar. Abicim konuşmama şey yapmadın ama ya.
Var ya. Bir de dinozor alalım. Hı. Kim şarkı açtıysa da çok kötü şarkı açmış. Ablacım sırtıma bin. Bak. Ama hiç kimseyi öldüremiyorum. Oyunda bug mı var? Yoksa benim bilgisayardan bug var. Vallahi öldüremiyorum. Haydi görüşürüz. Bay bay. Allah! Bu ne biçim geldi lan? Hı. Kim şarkı açtıysa gerçekten çok kötü şarkı açmış. Arkadaşlar neyse burada videoyu bitirelim. Dinozor şeklinde vallahi bayağı güzel. Ben artık bunda herhalde örümcek veya dinozorla oynarım. Arkadaşlar neyse kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.